İkinci soruda işleminin sonucu kaçtır? Pay kısmını 4 üzeri 5 parantezine alalım. 4 eksi 1 kalır. 2 üzeri eksi 7 parantezine alalım paydayı. Buradan 2 üzeri eksi 7'yi 1, 2 üzeri eksi 6 elde edebilmemiz için eksi 2 diyelim. Daha sonra artı 2 üzeri 2. Buradan 4 üzeri 5'i 2 üzeri 2'nin 5. kuvveti yani 2 üzeri 10 olarak yazabiliriz. Çarpı 3 kalıyor pay kısmında. Daha sonra 2 üzeri eksi 7'yi aynen yazalım. Sonrasında toplayalım. 4 ile 1'i toplarsak 5. 2 çıkartırsak 3. 3'ler sadeleşir. Buradan 2 üzeri 17 olarak sonucu buluruz. Cevap D şıkkı.